Herkese merhaba arkadaşlar. AliExpress eğitim setimin ilk videosuna hoş geldiniz. Şimdiden video like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar ve devamını da çekerim.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Ya büyük ihtimal siz bunu izlemeden büyük ihtimal devamını çekmiş olacağım. Videoları uzun tutmayacağım arkadaşlar. Direkt hızlı şekilde bilgilerimi. Ya başlık mesela konu ne olsun mesela? Ali, e, AliExpress'te güvenilir satıcı nasıl seçilir? Ha, o videoda sadece onun hakkında bilgi vereceğim. Bu kadar. Sonraki videoda mesela ne olur? Ya kargo takibi yapılan siteler. Kargomu nereden takip edebilirim? Bu. Böyle başlıklar herkes rahatlıkla oynatma listeme girdiği zaman mes- mesela bu konu şey aliexpress eğitim seti, işte o tarz bir şey yaparım arkadaşlar, sıkıntı yok. E, ona benzer bir başlık koyarım. Orada o oynatma listesine girdiği zaman direkt konu başlıkları görünecek. Oradan senin derdin ne, sıkıntın neyse ona tıklayıp hemen hop bilgi alacaksın kardeş. Tamam mı? Bak bu ikinci video olduğu için burada oynatma listesi nasıl nasıl düzenleyeceğim hakkında bilgi verdim arkadaşlar. Biz şimdi konumuza geçelim. Evet, aliexpress. İlk önce ne yaparız Google'a? aliexpress sitesine gireceğiz. Enter aliexpress. Tamamdır. Bakın şimdi Türkiye versiyonu burada zaten bak reklama isterseniz buna tıklayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Reklam. Yani ben genelde reklamlara tıklamıyorum arkadaşlar. Burada direkt bak aliexpress tr nokta aliexpress nokta com T R, hemen buna basıyoruz. Evet. Ben bu bildirime genelde izin vermiyorum arkadaşlar. Direkt buradan kapatıyorum. Ama siz ilk girdiğiniz zaman ve de ilk kaydolduğunuz zaman ben de çıkmıştı. Ben bu sayfaya geleyim. Bak şimdi. Yeni kullanıcı kuponu var arkadaşlar. Bu yeni kullanıcı kuponu nedir? Bunun bir kullanım süresi var. Mesela sen bugün altı Haziran bu, bu tarihte kaydolduğun zaman on üç Haziran saat işte kaçta kaydolduysa bak mesela ben bu ekranı on beş otuz birde açtım. Burada zaten gözüküyor. Bu tarihten şu on üç Haziran'a kadar bu kuponu kullanabiliyoruz. Bu aliexpress kuponu arkadaşlar. Sepet mesela bir birden fazla ürün seçerek bu kuponu kullanabiliyorsunuz. Bir ürüne de kullanabilirsiniz. Farklı satıcılardan da sepet yaptıysanız da bu kuponu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki aliexpress kuponu yani indirim sizin sepetteki fiyattan yapılır. Anladın mı? Bazı e, bazı kuponlar var. Onlar satıcılar veriyor. Ürün üzerinden indirim yapıyor. Ürün. O kadar. Mesela bir tane A satıcısı bir tane ürünün için bir liste oluşturuyor arkadaşlar. Size mesaj yoluyla kupon atıyor. O kupon işte o listeye ait. Sen o liste içerisindeki üründen alırsan o kuponu kullanırsın. Ona kanmayın arkadaşlar. Fiyatı arttırıyorlar. Alsa kupon veriyorlar. Aa, sonra alıcı düşünüyor ki lan adam bana kupon verdi. Bakayım değerlendireyim diye giriyorsun. Ürünün fiyatına zaten zam yapmış oluyor arkadaşlar. Sen o kuponu da kullandığın zaman adam aslında satmak istediği fiyata size bunu satıyor. Yani böyle. Şimdi, şimdi alın ve kullanın. Buraya basarsınız arkadaşlar.
Ya ben şey düşünüyorum, acaba e, davet kodumu atsam mı diye düşünüyorum. Çünkü önceden AliExpress'te şey, şey vardı, davet kuponuyla arkadaş davet ettiği zaman, o eğer o arkadaş alış, e, alışveriş yaptığı zaman sana beş dolarlık kullanabileceğin bir kupon veriyordu AliExpress. Ama bu tabii ki üç, üç yıl önce arkadaşlar. Tabii ben bu eğitim videosunu çek, e, çekmede biraz gecikmiş olabilirim arkadaşlar. Her şey bitmiş. Ne bileyim, aklıma şimdi geldi çekeyim diye. Tamam. Bak sadece burada girişi uzattım arkadaşlar. Evet, bayağı da uzattım. Çok konuştum. Ya çünkü anlatılacak yerler var arkadaşlar fazla fazla. Ben elimden geldiği kadarıyla aslında yani kısa tutmak istiyordum videoyu da. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya şimdi aldım ve kullandım bastık. Şimdi burada ben şimdi buraya basmayacağım arkadaşlar. Benim çünkü bilgiler, şifre vesaire kayıtlı olduğu için direkt bastığım zaman gözüküyor. Ben de onu şimdi blurlamaya uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Burada kaydol bak. Bak. Türkçe çeviri atarsa arkadaşlar. Çeviri hatası bak. Kayıt ve kaydol var. Bak şimdi sayfayı Türkçe çevir. Anasını satayım neyse. Bak kayıt tıklıyor. Bak şimdi kaydına tıklıyorsunuz. Kaydola tıklıyorsunuz. Kaydol giriş. Burada çeviri hatasından dolayı kayıt kısmı bak hesabımı oluştur. Alta bakın, diğerine bakın, giriş yapın. Bu giriş yapın kısmı. Şimdi sen ne yapacaksın? Hesap oluşturma kısmına buradan teyit edebilirsin. Kayıt kısmına geliyorsun. Burada beş dolar değerine varan indirim kuponu. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? AliExpress kuponları parça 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 vermeyi seviyor. O yüzden bu direkt beş dolar olmuyor. Nasıl oluyor? bir, iki, üç. Toplamını mesela pardon iki ve iki ve üç dolarlık kuponlar verir. Toplamı beş dolar al bu. Bu olay oluyor. Parça parça veriyor arkadaşlar AliExpress. Toplu verme, vermiyor onu diyeyim. Önceden kayıt olduğunda mesela iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında ben AliExpress'e alışveriş yapmaya başlamıştım arkadaşlar. O tarihte yüz dolara kadar kupon veriyordu. Ama yüz doların kullanabilmesi limiti bin dolarlarda civardaydı arkadaşlar. Ben onlardan çok yararlandım aslında. Tabii bin dolarlık değil. Bunun, bunun kademeleri var. Nasıl desem beş dolarlık, on dolarlık kuponlar vardı. Bunlar da onların kademeleri uygundu bayağı da. Ben hatta yeni hesap açıp bir sürü hesap açıp o kuponlardan yararlanmıştım. Ama çok fazla atınca e, sizin bu kullandığınız telefon bloke, bloke tarzı bir şey oluyor arkadaşlar. İndirimlerden falan vesaire yararlanamıyorsunuz kuponlardan. Bunu yaşayanlar bilir. Benim mesela şu an hala da o kullandığım hesabım hesap güvenliği nedeniyle kuponları alamıyorum arkadaşlar. O sıkıntı var işte. Öyle, bence yapmayın. Hiç yapmayın arkadaşlar. Hiç yapmayın. Bakın burada konumuzu Türkiye seçin. Sonra e-posta ve şifreyle giriş yapın arkadaşlar. Sonra sizin mailinize, buraya yazdığınız e-posta adresinize doğrulama linki gelecek arkadaşlar. O doğrulama linkine basıyorsunuz, o kadar. Sonra ne oluyor? Sen robot olmadığını anlaşılıyor ve senin artık AliExpress'te hesap doğrulaması E, pardon, artık AliExpress'i güvenle kullanabilirsin. AliExpress'te kaydolmayı öğrettim. Bir sonraki videoda da AliExpress'te adres bilgilerimi nasıl girerim? O video o videoya geçelim arkadaşlar. Parça parça neden anlatıyorum? Bak, bir bilgi tek videoda anlatıp uzatmak istemiyorum. Bak, sonraki video mesela kaç dakika olur? üç dört dakika. Pardon, belki iki üç dakika falan olur. Ya kısa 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 hemen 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 hızlı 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 hızlı. Böyle. Tamam. Hadi görüşürüz şimdi. Diğer videoya geçelim. Adres adres bilgileri de çok önemli arkadaşlar. Nasıl adresimi yazmalıyım? Çok güzel bilgiler vereceğim. Bu, bu bilgiler başka yerde yazmıyor arkadaşlar. Bana önceki eski AliExpress videolarımda da ulaşıyorlardı. Ben adres adresimi kabul etmiyor. Hadi onu diğer videoda anlatacağım. Hadi gençler görüşürüz. Lan ulan o kadar uzatmışız. Şu yedi dakikayı sekiz dakika yapalım arkadaşlar bak. Ben şimdi bunu sekiz dakika yapmazsam içimde kalır. Tamam mı? Bunu sekiz dakika yapalım. Şu an düşünüyorum. Video sekiz dakika olsun. Bak, diğer videolar için bu kadar yaklaştıysam sekizi tamamlamak isterim. sekiz neden tamamlıyorum arkadaşlar? Çünkü AliExpress sekiz dakikalara daha fazla video, e, pardon, daha fazla reklam koyuyor. Şimdi ben bunu sizlere ücretsiz sunuyorum ama bir reklam geliri de elde etmek istiyorum arkadaşlar. Yani burada bir size bildiklerimi anlatıyorum ve bunu bir karşılığı olması lazım arkadaşlar. Yani küçük de olsa. Ya çok bir şey kazanılmıyor zaten arkadaşlar, biliyorsunuz siz de yani. YouTube varsa YouTube kanalınız, bir gelir elde ediyorsanız. Gerçi şimdi ediyoruz da şey, yani çekemiyoruz. Neden? Çünkü bankada bir hesap açsan, bak devletin şu politikası iyi bak şimdi. YouTuber'lara özel iki bin yirmi iki yılında bir yasa çıkardı arkadaşlar. Yıllık sekiz yüz bin T L ciro yani gelir aynı hesabına. Oraya kadar sizden sadece yüzde on beş vergi alıyor. Ama bak bu güzel, tamam güzel de abi sen bu YouTube'da mesela yüz lira kazanıyorsun aylık. Tamam, onun için hesap açtığın zaman artı bir de buna Bağkur geliyor. Bağkur'da yaklaşık olarak bir buçuk milyar. Yani sana aylık bir, en az bir buçuk milyar, bak yüzde on beş kesintiyle birlikte bir buçuk bin gelmiyorsa bir anlamı kalmıyor. Bende de olur mu olduğu için ben de şu an çekmiyorum arkadaşlar. Hiçbir çekme yok. Hesap zaten çekmemiştim hiç. Bu çünkü vergi konusu gerçekten sıkıntı. Çünkü beş yıl geriye dönük bakıyorlar arkadaşlar. O yüzden sıkıntı olduğu için çekilmiyor. <laughs> Bekliyoruz bakalım. İnşallah geçeriz o limiti, o şeyi kazanırız. Vergimizi güzel şekilde verip güzel şekilde devam ederiz. Tamam. Hadi şimdi diğer videoya geçelim.